Ukrayna'nın doğusunda Rusya yanlısı ayrılıkçılarla Ukrayna ordusu arasındaki çatışmalar 14 Eylül'de ilan edilen bir haftalık ateşkese rağmen devam ediyor. Taraflar ateşkesin ihlal edilmesiyle ilgili karşılıklı suçlamalarda bulunurken Ukrayna Cumhurbaşkanı Petro Poroşenko bir gün içinde 30'dan fazla ihlalle karşılaştıklarını belirtti.
Our requirements are very simple.
Taleplerimiz çok basit. Rusya Donbas bölgesinde sürdürülebilir ve kapsamlı ateşkesi sağlamalı.
Russia has to provide sustainable and comprehensive ceasefire in Donbass. We see during the last 24 hours where we were promised the ceasefire.
Ateşkes için söz verdiğimiz son 24 saat içinde 30'dan fazla silahlı saldırıyla karşı karşıya kaldık.
And we have more than 30 shelling, including artillery and mortar shelling, this night.
Gece boyu topçu ve havan bombardımanı vardı. 18 ay önce imzalanan Minsk Anlaşması'nın ardından bölgede yürürlüğe giren ateşkesler birçok kez ihlal edilmişti. Öte yandan Rusya parlamento seçimleri için Kırım'da da oy kullanılacak olması Kiev yönetiminin tepkisini çekti. Kiev, uluslararası toplum tarafından Ukrayna toprağı olarak görülen Kırım'ın Rusya seçimlerinde yer alacak olmasını hukuksuzluk olarak değerlendirdi.
Россия ничего не аннексировала. Все, что произошло с Крымом, результат противоправных действий определенных политических сил на Украине, которые вели ее до государственного переворота.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise ilhak edilen Kırım'ın kendi isteğiyle Rusya Federasyonu'na katıldığını öne sürdü. Rusya herhangi bir yeri ilhak etmedi. Kırım'da olup biten her şey Ukrayna yönetiminin darbeye neden olan hukuksuz davranışlarının sonucudur.
А Крым присоединился к России в результате волеизъявления людей, проживающих на этой территории.
Kırım kendi isteğiyle Rusya Federasyonu'na katıldı. Fransa ve Almanya Dışişleri Bakanları 15 Eylül'de Donetsk'e yaklaşık 200 kilometre mesafede bulunan Slovyansk'ı ziyaret ederek ateşkesi yerinde incelemişti.